23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle evlerde kutlandı. Sabah erkenden uyanan çocuklar ellerine resim defterleri ve boya kalemlerini alarak rengarenk gökkuşağı ve 23 Nisan'la ilgili resim çizdi.
Çocukların bayramı, Atatürk'ün armağanı 23
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı evlerinde kutlayan çocukların evlerinin balkonları, camlarıyla odalarının duvarlarını Atatürk posterleri, Türk bayrağı, balon ve rengarenk pankartlarla süsledi. Bayram coşkusunu evde yaşayan çocukların hazırladıkları 23 Nisan şiirleri de duygu dolu anlar yaşattı.
Çocuk bayramı. Gelin çocuklar gelin. Bayramımız var bugün 23 Nisan için. Kuralım şenlik düğün. El ele tutuşarak şarkılar söyleyelim. Ellerimizde bayrak sokak sokak gezelim. Çocuklarıyız yarının, büyük insanlarıyız. Üstünde bu vatanın hür, mesut ve kaygısız daima yaşayacağız. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bulunan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan. Atatürk 100 yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurarak egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi ve bu bayramı biz çocuklara armağan etti.
23 Nisan, bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Gelecek 23 Nisan için evde kal Türkiye.
Mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinini, şehrimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
23 Nisan bugün. Çocukların bayramı, Atatürk'ün armağanı 23 Nisan'ın 100. yılı kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Baba sen sus, ben. Anne sen sus, ben. Bir sen sus, ben.
Şiir okuyan çocukların yanı sıra gösteri hazırlayanlar, evlerinin bahçelerinde İstiklal Marşı'nı okuyanlar da vardı. O anlar renkli görüntüler oluşturdu.